Ee, şu anda kırk iki tane maddemiz var. Bir tane geçici maddemiz kırk üç maddeden oluşuyor. Ee, birinci amacımız aslında sekizinci yargı paketi olarak değerlendirebiliriz. Ee, ama e, zaman içerisinde e, paketin daha da etkin olarak tamamlanması ile ilgili meclis açıldığında devam eden maddeler de olacak. Biraz evvel ifade ettiğim gibi amacımız yargı hizmetlerinin daha etkin olarak sağlanması. Malumunuz son yıllarda dünyada ve Türkiye'de özellikle kişiye özel yargı hizmetlerinde son derece farklılaşan uygulamalar var. Kolaylıklar sağlamaya gayret ediyoruz. Bu manada yaptığımız düzenlemenin asıl öneminin burada olduğunu ifade etmek isterim. Birinci düzenlememizin özünü süreler oluşturuyor. Şu an içinde bulunduğumuz şeyde yargılamaya dair başvuru sürelerinde son derece karmaşık bir yapılanma var. Gün olarak verilen süreler var, hafta olarak verilenler var, ay olarak verilenler var. Doğal olarak bu fevkalade karışıklıklara sebebiyet veriyor ve kişilerin bireysel olarak kendilerinin haklarıyla alakalı bu süreleri takip etmesinde bir zorluk ortaya çıkıyor ve yeknesak bir uygulama olmadı, olmadığını görüyoruz. İşte bu sebepten, sebepten kaynaklı olarak bundan sonraki düzenlemelerimizi hafta ve ay olarak ifade etmiş olacağız. Bunu burada düzenlememizin yaklaşık dokuz maddesini pek çok farklı kanunda, böyle arka arkaya okurken de göreceksiniz, pek çok farklı kanunda düzenleme yaparak bunların hepsini hafta ve ay olarak yeknesak bir hale getirmiş olacağız. Tefhimle başlayan, yani kişinin öğrenmesiyle ilgili olarak başlayan süreler vardı. Bunların tamamını da kişiye kesinleşmiş kararın tebliğ edilmesine bağlamış olduk. Yani te- süreler tebliğ ile birlikte ve her birisinde de standart olarak iki haftalık uygulamayla devam etmiş olacak. Ve bu uygulamamız bir Haziran iki bin yirmi dört tarihinden itibaren yürürlük kazanmış olacak. Ee, aynı zamanda ceza yaptırımlarının etkinliğini artırmak amacıyla adli para cezalarında e, bazı sınırları yükseltiyoruz. Alt ve üst sınırları yeniden e, belirliyoruz. Buna göre bir günlük adli para cezasının alt sınırı yirmi T L'den yüz T L'ye, üst sınırı ise yüz T L'den beş yüz T L'ye çıkarılmış olacak. Ayrıca e, ön ödeme miktarı hesaplanırken de bir gün karşılığı olarak otuz T L'den yüz T L'ye çıkmış olacak. E, diğer düzenlemeler de bunlarla uyumlu olarak bir e, artışla e, artış yapılmış olacak. Yine sürelerle ilgili olarak olduğu gibi bir Haziran iki bin yirmi dört tarihinden itibaren e, işlenecek olan e, suçlar için diyelim e, bunlar hayata geçmiş olacak. Yeni bir uygulama olarak e, koruma tedbirleri nedeniyle tazminat is-, e, işlemlerine, e, istemlerine ilişkin önemli bir düzenlemeyi hayata geçirmiş oluyoruz. Ceza Muhakemeleri Kanunu yüz kırk birinci maddesinde yapılan bir değişiklikle E, konutu terk etmemek, bağımlılıktan arınmak amacıyla hapis, e, hastanelere tedavi altında bulundurmak için adli kontrol e, yükümlülükleri uygulanmak, e, uygulandıktan sonra haklarında kovuşturulmaya yer olmadığına ya da beraatine karar verilenlerle ilgili olarak tüm bu yapılan işlemlerle ilgili olarak kendilerinin tazminat talep etme imkanı getirilmiş olacak. Bunlar Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararlar doğrultusunda hayata uyumlu bir şekilde hayata geçmiş olacak. Koruma tedbirleri nedeniyle tazminat istemlerine ilişkin olarak da düzenlemeler yapıyoruz. Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun yüz kırk birinci maddesine yapılan değişiklikle, biraz evvel bunu okuduğumu düşünüyorum ama tekrar altını çizmiş olayım. Konutu terk etmek, bağımlılıktan arınmak amacıyla hastanede tedavi olanlarda, yani bunlarla ilgili ihtiyaç olmadığına karar verilmesi halinde onlar da bunda, burada kendileri de tazminat e, haklarını mahpus olarak kullanmış e, olacaklar. Özgürlüğü bağlayıcı cezalar sebebiyle e, kısıtlama kurumuna e, kısıtlama kurumu değiştirilerek ceza infaz kurumlarındaki hali hazırda kısıtlama nedeni olmak olmaktan çıkarılmıştır. Yani buradan şunu anlıyoruz. Kendisine bir ceza yaptırımı uygulanan kişiye otomatik olarak vasi atanması usulünden vazgeçilmiş oluyor. Kesinleşmiş hapis cezası amacıyla ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlerin kısıt, kısıtlanması kuralı kendi isteğine artık bırakılıyor. Toplam beş yıl veya daha fazla kesinleşmiş hapis cezasının infazı bakımından hükümlünün kısıtlanması kişinin veya mal varlığının korunması kriterine bağlanarak vesayetin, tak, vesayetin takdir yetkisine veriliyor. Türk Medeni Kanunu'nun dört yüz dokuzuncu ve dört yüz otuz altıncı maddelerin, maddelerinde e, koruma amacıyla özgürlüğün kısıtlanması için hekimin ön rapor, ön rapor düzenlenmesine sağlık kurullarınca hakim kararıyla yerleştirilen, yerleştirilen kişinin bu yerleştirme kararına karşı başvuracağı bir itiraz mekanizması e, geliş, getiriliyor. Anayasa Mahkemesi'nin iptal gerekçelerini de dikkate alaraktan e, almak suretiyle örgüte üye olmamakla birlikte örgüt adına suç, suç işlemeyi müstakil bir suç haline e, getirmiş oluyoruz. Daha evvel Anayasa Mahkemesi bu konuda daha net bir düzenlemeye ihtiyaç olduğunu ifade etmişti. E, o sebeple e, yine biraz evvel ifade ettiğim gibi örgüt üyesi olmamakla birlikte örgüt adına suç, suç işleme fiilini müstakil bir suç olarak tanımlıyoruz ve cezasını da aynı şekilde e, belirlemiş oluyoruz. Ceza Muhakemesi Kanunu iki yüz otuz birinci maddesinde değişiklik yaparak e, H G B yani hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararlarına karşı da istinaf yoluna başvurulabilmesine imkan tanıyoruz. E, bu kararla birlikte e, bir istisnası bunun müsaade kararı verilmişse müsaade kararını infaz etme ediyoruz ama e, nihayetinde de bu kararlarla ilgili olarak bir e, üst yola, e, denetim yoluna başvurmayı, infaz e, kanunu yoluna başvurma da yolunu aç, önünü açmış oluyoruz.
Buna dair uygulamalar da bir Haziran iki bin yirmi dört tarihinden itibaren verilen hükmün açıklanmasının geriye bırakılması kararları için, e, uygulanacak. Ceza Muhakemeleri Kanunu iki yüz elli ikinci maddesinde basit yargılama usulü bir süredir hayatımıza geçmişti. Bu basit yargılama usulüne dair de, e, itiraz, e, usulünde iptal kararı doğrultusunda düzenlemeler yapı-, yapıyoruz. Yani nihayetinde basit yargılama usulünde eğer bir itiraz söz konusuysa bu itirazla ilgili yaptığımız düzenleme ile de daha etkin bir denetimi, e, hayata geçirmiş oluyoruz. Ee, yine kamuoyunun son derece, e, dikkatini çeken, e, konulardan bir tanesi de, e, kişisel verilerin korunmasıyla alakalı kanunda bir düzenleme yapıyoruz. Özel nitelikli kişisel verilerin, e, işlenme şartları ile kişisel verilerin yurt dışına aktarılması usulünde değişiklik yaparak bu, e, düzenlemeyi tamamen Avrupa Birliği Genel Veri Koruma Tüzüğü ile uyumlu hale getiriyoruz. Çünkü bu verilerin işlenmesiyle ve Türkiye'deki te-, özellikle teknoloji yatırımlarındaki veri transferiyle alakalı ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Bu manada özellikle kurumumuzdan gelen talep üzerine, e, burada Avrupa Birliği Genel Veri, e, Koruma Tüzüğü ile uyumlu bir düzenleme yaparak bu konuda, e, bir, e, alanın, e, daha geniş olarak değerlendirilmesi için imkan vermiş oluyoruz. Ayrıca standart sözleşmeyi imzalayan veri sorumlusu veya veri işleyenlerin koruma hükümlerini, yükümlülüklerini yerine getirmemesini kabahat olarak düzenleyerek, e, ve kurul tarafından verilen idari cezalara karşı da sulh ceza hakimliği yerine, e, idari yargıya başvurmaya imkan veriyoruz.